Herkese merhaba, kanala hoş geldiniz. Ben Nergis. Bugün sizlerle beraber eğitimlere başlayalım istiyorum. İlk eğitimimizde kullandığımız araçları göreceğiz. Şimdiden bana destek olmak için videoyu beğenip kanala abone olursanız sevinirim. Hazırsak başlayalım. İlk önce size deriye yeni başlayan bir kişinin elinde bulunması gereken aletleri göstermek istiyorum. En başta bizlerimiz e, deri işçiliğinde en önemlilerinden biri. Bunların farklı farklı çeşitleri var. E, mesela bende bir Fransız uçlu var ve e, daha ince ama ucu top gibi olan var. Bir de iğne uçlu olan var. Bunlar videoda da gördüğünüz gibi her türlü yerde işinize yarayabiliyor. Bir diğeri ise delme takozumuz. Ee, bunun boyutları istediğiniz gibi değişebilir ama çok büyük olmamasını tavsiye ederim. Ee, orta boylar, küçükler gayet ideal. Derinin altında istediğiniz gibi gezdirebiliyorsunuz. Gelelim bıçaklarımıza. Tabii ki bir maket bıçağımız var. Uçları köreldikçe koparabileceğiniz baklaları olan ve daha sonra yepyeniymiş gibi devam edebileceğiniz piyasanın en ucuzu ve benim en çok kullandığım. Ee, bir tane craft bıçağımız var. Bunun da ucunu değiştirebiliyorsunuz. Yeni jiletlerinizi alabiliyorsunuz. Daha kalem gibi olduğu için şekiller keserken biraz daha rahatlık sağlayabiliyor. Ee, Japon bıçağı denilen bıçaklarımız var. Bunları kenar almalarda da kullanabilirsiniz. Düz çizgiler veya köşeleri yuvarlarken kullanabilirsiniz. Bir tane kumaş kesme roller olarak kullandığımız bıçağımız var. Bununla daha çok düz çizgiler çizebilirsiniz, kesebilirsiniz. Onun dışında set halinde bir sürü ufak bıçaklarımız var. Köşe kenarlama, yuvarlak, düz kesim, cüzdan ağzı şekilleri gibi seçenekleri çok fazla zamanla size kolaylık sağlayacaklarından edinebilirsiniz. Tabii ki videonun her noktasında bizimle beraber olan kesim matımız var. E, bu size düz çizgiler kesmenizde, ölçü almanızda çok yardımcı olan bir ürün aslında. Gelelim cetvellerimize. E, cetvellerde de birçok çeşit var. Benim size tavsiyem elinizde bir uzun böyle elli elli beş santimlik, e, bir iki tane kısa on beş otuz santim arası olabilir. Bir tane de kalın e, bir L cetvelinizin olması ki daha kare ve dikdörtgenler keserken size yardımcı olması için. Tabii ki çekiçlerimiz olmazsa olmaz. Evdeki herhangi bir çekici de kullanabilirsiniz ama zamanla bunları geçmenizi öneririm. Daha sessizler normal çekiçlere göre. Elinizde bir tane e, delme aletlerine vurabileceğiniz, mümkünse kenarı düz olan bir çekiç. Çünkü bunlar çok fazla kayıp derilerinize de zarar verilip, verebiliyor. Bir de ezmek için bir e, çekiç, dikişlerinizi ezebilirsiniz bununla. Dikiş delme aparatlarımız. Bunlara çekiçle vurarak derinin üzerinde delikler açıyoruz. Bunların aralıkları değişebiliyor sizin tercihinize göre. iki yetmiş ikiden başlayıp altı milim aralığa kadar gidebiliyorlar. Daha yuvarlak uçlu olanları var. O yuvarlak uçlarının yuvarlak kısımlarında da ölçüler var, seçebiliyorsunuz. Benim size tavsiyem üç dört milim arasında herhangi bir yerde olabilirsiniz ilk başlarda.
Kesinlikle elinizde bir ikili, bir de altı ve üstü olmalı diye düşünüyorum. Çelik pergel, bence bu kesinlikle çok önemli. Başlangıç setlerinde bile olması gerektiğini düşünüyorum. Birçoğunda olmayabiliyor. Bununla e, dikiş çizgilerinizi belli edebilirsiniz. Kesme alanlarınızı çizebilirsiniz. Düzgün yuvarlaklar çizebilirsiniz. Birçok alanda bunu kullanabilirsiniz. İplerimizin kalınlıkları var. bir milim, sıfır sekiz, sıfır altı, sıfır beş şeklinde gidebiliyor. Birden fazlalar da var. Bu tamamıyla deldiğiniz deliklerin genişliği ve kullandığınız iğnelere göre değişiklik gösterebilir. İki tane en azından iğneniz bulunması gerekiyor. Bunlarda no numaralar var. No birden no altı yediye kadar devam ediyor. Birler daha kalın, e, rakamlar büyüdükçe iğneler daha inceliyor. E, ben beş ve altı numaralıları tercih ediyorum genelde. Gelelim bir sonraki e, aracımıza. Bu kenar alma yuvarlama aparatı. E, ilk başta belki gerekli olmayabilir ama sonradan e, bence eklemelisiniz. Kenarları çok daha şık gösteriyor. Bu deri inceltme aparatımız. Ee, bununla kenarları inceltebiliyoruz. Ama ben bunu bu aralar çok sık kullanmıyorum. Şu arkamda görmüş olduğunuz e, deri inceltme makinesi var. Bununla kenarları daha çok inceltiyorum ama onun ulaşamadığı noktalarda tabii ki bunu kullanıyorum. Gelelim kanal açma aparatımıza. Bunun sayesinde e, delme aletlerinizi daha düz bir sırada yerleştirebiliyorsunuz. Bununla deride bir alan açıyorsunuz. Oradaki derinin kalınlığını alıyor aslında. E, bu görmüş olduğunuz e, bir burnishing wax. Boyalı veya boyasız alanlara, kenarlara sürerek e, derinizin kenarlarının daha parlak, daha pürüzsüz olmasını sağlayabiliyorsunuz. Bu sayede deri yaşlandıkça o yağlanma dışa e, geçmiyor ve kenarlar parçalanmıyor. Bunlar deri kenar boyalarımız. Ee, ben daha çok ana renkleri alıyorum. Bunlar sayesinde karıştırıp kendi renklerimi yapabiliyorum. Ee, bunlar Pmax'in e, su bazlı boyaları. Zımparalarımız da çok önemli. E, zımparalarla kenarları daha pürüzsüz hale getirebiliyoruz. Benim size tavsiyem elinizde üç yüz yirmi, altı yüz, sekiz yüz, bin iki yüz gibi rakamların olması yeterli ilk başta. Sonra kendi isteğinize göre çeşitlendirebilirsiniz. Deri kenar boyama aparatlarımız. Biri daha kalem gibi, biri daha hazneli bir versiyonu. Bunun daha büyükleri de var. Hangisi daha kolaylık sağlayacağını düşünüyorsanız kendinize onu temin edebilirsiniz. Fakat zamanla ikisine, ikisine de sahip olmanızı tavsiye ederim. Bir sonraki ürünümüz ise şimşirler. E, perdah, şimşir perdahlar diye geçiyor bunlar. E, bunların kalem gibi olanları da var. Kenarlara wax'ınızı, az önce gördüğümüz burnishing wax'ınızı sürdükten sonra bununla hızlıca hareket ederek ısıyla beraber oranın daha parlak olmasını sağlıyorsunuz. Yine elinizin altında olması gereken önemli bir ürün olduğunu düşünüyorum. Bir makas. Fakat böyle e, her makaslardan bahsetmiyorum. Bu e, üç dört milimlik Derileri bile kesebilecek bir makas olmalı ya da iki üç tane birleştirdiğiniz deriyi, yapıştırdığınız deriyi kesebilecek bir makas olmalı. <clears throat> Çok işinize yarayacaktır. Bu ileride alabileceğinizi düşündüğüm bir ürün. Bunun sayesinde derinizi deldikten sonra özellikle iki deriyi yapıştırdıysanız çıkartırken derilerin ayrılmaması veya deliklerinizin genişlememesi için bundan yardım alarak delik delme e, aparatınızı bunun içinden çekip çıkarabilirsiniz. Gayet yardımcı oluyor. Üç çeşit yapıştırıcıdan bahsetmek istiyorum size. Biri aslında çift taraflı bant, biri bali, biri ise su bazlı yapıştırıcı. E, bali her yerde bulabileceğiniz ucuz bir ürün fakat e, bunun ileride size e, K O A hastalığına neden olabileceğini unutmayın. O yüzden çok fazla kullanmamanızı tavsiye ederim. Eğer maddi durumunuz kaldırıyorsa su bazlı yapıştırıcıları tercih edebilirsiniz. Fakat elinizin altında her zaman bir çift taraflı bant da bulunmalı. Geldik ezici <laughs> aletlerimize. E, bu bir roller. İki deriyi geniş alanda iki deriyi yapıştırdığınızda oklavayla yufkayı <laughs> e, açmak gibi bununla derinin üstünden gezdirerek ikisinin daha iyi yapışmasını sağlayabilirsiniz bütün bölgelerde. Bir diğeri kenar e, sıkıştırma. E, iki derinin kenarları birleştirdiğiniz zaman sizin elinizle uygulayacağınızdan çok daha büyük bir baskı uygulayabiliyor. E, bu ikisi ise clips. E, biri daha böyle geniş bir clips. E, biri de daha böyle e, dar, ataç gibi aslında. Bunları birçok yerde bulabilirsiniz. Derinizin kenarlarını tutturup bir süre öyle beklemesini ve yapıştırıcının kurumasını bekleyebilirsiniz. Bunlar matlar. Biri genelde başlangıç setlerin yanında gelen, ucunu ısıtıp derinin üstünde iz bırakabileceğiniz ya da bunu da bir e, pergel gibi kullanabileceğiniz iz bırakırken bir ürün. Diğeri ise elektrikli bir mat. Uçlarını kendiniz seçiyorsunuz. Aralık milimleri değiştirebiliyor. Ona göre e, uç alabiliyorsunuz. E, ısınıyor ve bu şekilde çok daha güzel kalıcı bir iz bırakıyor derinin üstünde. Bu dikiş mengenemiz. E, araya birleştirdiğimiz deriyi, dikeceğimiz deriyi koyup bununla sıkıştırıp iyice bir tutuş sağlıyoruz. Bu sayede çok daha hızlı dikiş yapmanıza yardımcı oluyor. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım eğitici ve öğretici bir video olmuştur sizler için. Beğendiyseniz lütfen videoyu like etmeyi unutmayın ve kanala abone olup bana destek verirseniz çok sevinirim. Bu arada gösterdiğim bütün ürünlerin linklerini, bulabildiklerimin linklerini aşağıya bırakacağım. Bir sonraki videoda ise derilerimize bakacağız. En önemli ürünümüz o ve çok daha detaylı bir videoyu hak ediyor açıkçası. Şimdilik bir sonraki videoda görüşünceye dek hoşça kalın.